Merhaba, şimdi evden çıktık. Ee, yeni kamp alanımıza gidiyoruz. Bugün size yeni kamp alanımızı tanıtmak istedik. Hem de neler tamamlandı, nelerimiz eksik. Bir onlara bakalım, ona göre organize olalım dedik. Geçen hafta kampa gitmemiştik. Ondan da eski kamp alanımıza geçip bir karavanımıza bakarız muhtemelen. Bugün karavanda kalmayı planlamadık. Böyle genel itibariyle yeni kamp, işte karavan vesaire. Öyle bir bakıp sonra akşam eve geleceğiz. Ahmetcan direksiyonda.
Evet. Bugün trafik var ya, havalar güzelleşti.
Evet, şu an Üsküdar sahil bayağı kalabalık.
Felaket bir trafik var ya.
Her yer araba.
Yani yarım saatte gideceğimiz yol yine elli dakika oldu.
Burada Kukişkom. Şimdi yoldayız. Hava çok güzel. Mis gibi. Aslında bugün gitmeyip böyle deniz kenarında falan yürüyüş de güzel olurmuştu da. Neyse, işlerimizi halledelim. Hem de size yeni kamp alanımızı tanıtalım. Eskisiyle arabayla arası on dakika falan. Şöyle aynen burası. Kapı açık. Girebilirsin.
My karavan. O da mı burada acaba?
Evet, bir My Karavan.
Bugün yeni Maşuk kampa geldik. Hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Karavanlar yavaş yavaş yerleşmeye başladı artık çadırlarıyla beraber. Bu arabalar dışarıda olacak. Her şey bittiğinde şu an herkes içeri koyuyor ama arabalar dışarıdaki otoparkta olacak. Ceruş Hanım, yerimize baktınız mı?
Yok, veya bir arıyorum da bulamadım.
Böyle sıra sıra karavanlarımız diziliyor. Bizim yerimiz hemen şurada. Şimdi oraya gideceğiz. Ha, ışıklar koyuyor bak şeyleri. İyi bari. Aydınlık olur.
Ha, evet.
Burası yolda bir karavanın mükemmel yeri. Manzarası bu. Bizim bahçemiz ortak yolda bir karavanla. Bu şekilde yerleştik. Güzel ağacımız ve bizim yerimiz.
Ha? E burası daha açık Ceren. Bizim alanımız ne kadardı? dokuza dokuza altı, elli dört metrekarelik bir alanımız var. Buraya çadır ve karavanı koyacağız. Şu gördüğünüz alanlara da full çimen olacak. Her alanda iki karavanın ortasında elektrik panelleri ve kirli su giderleri var. Bu şekilde bayağı bir kalabalık olacak gibi duruyor. Ortak tuvaletler tam olarak şurada, arkada kalıyor. Orada mutfak ve tuvaletler olacakmış. Aynı zamanda bir ortak alanda girişte vardı. Bu şekilde kocaman bir kamp alanı olacak gibi duruyor. Biz burayı eski karavanımıza göre ayarladık. May üç bin altı yüze göre. Ama şimdi yeni karavanımız için yeni bir ölçü alacağız. Yani burası biraz daha taş olacak aslında. Şuraya kadar bir tık daha taş olacak. Belki önden biraz daha alırız. Arkaya koyarız. Göreceğiz. Eski Maşuk Kamp'la karşılaştırınca burası tabii ki daha düzenli oldu. Burası bir deneyimdi bence de Yıldıray abi için. Ve manzarası çok güzel buranın. Şurada küçük bir Allah yürüyüş alanı var. Bu şekilde bir yürüyüş alanı yapmış Yıldıray abi. Bu arkada bir şey olacak mı acaba? Bunun arkası boş çünkü. Orada bir şey yapar mutlaka. Buralar ortak tuvalet ve mutfak oluyor.
Sen şuralara bakalım mı bir?
Orası mutfak mı?
Daha pek bir şey yok.
Burası banyo bence.
Ha, burası banyo.
He, burası banyo. Orası mutfak o zaman olacak. Burası tuvalet. Buralardan aynı şekilde herhalde. He, baksana buralar hep şey olmuş göl. Hmm.
Merhaba.
Sen buraya mı yerleştin abi? Bu senin değil mi?
Yok abi, benimki yukarıda.
Ha, yukarıda.
Yukarıda yukarıda.
Burası da güzel olmuş ha. Burası daha büyük ama değil mi?
Burası dokuza yedidir herhalde. Daha büyük gibi.
Bence dokuza sekiz mi abi bu aşağıda?
dokuza sekiz mi?
sekiz mi bu?
dokuza sekiz daha büyük. Aşağıdan gördüğümde bu şekilde. Ha, çocuklar oynuyor bizim orada. Ha? Bizim yeri bellemişler. Şunlara bak şunlara. <laughs>
Yüzüyorlar. Ha, gel göstereyim teyzem.
Oraya mı gidelim? Ha. Burada böyle her parselde birer ağaç. Çok güzel oldu bu ağaçlar. Güzel gölge olur. Aşağıdan bu şekilde.
Tabii daha şu an boş gözüktüğü için güzel gözüküyor ama karavanlar geldikçe bu manzara biraz daha kapanacak. Ama yine de ağaçların arasında olması mükemmel. Ceruş Hanım çok heyecanlı. Koşturuyor. Son kez şöyle göstereyim. Burada metrekareye göre fiyatlar değişiyor. Fiyatlar için Maşuk Kamp Yıldıray abiyle iletişime geçebilirsiniz.